Genel psikik yetenekleriniz bugün oldukça uyum içinde olmalı ve bakaların düşüncelerini ve hislerini normalden çok daha kolay anlayabilirsiniz. Bazı şeyler size malum olabilir, belki rüyalarınızla beraber bunlar size gelebilir ve bunların gerçekleyip gerçeklemeyeceğini görmek için yazmak isteyebilirsiniz. Hayalleriniz, kendiniz ve o andaki durumunuz hakkında size bireyler söyleyebilir. Bu yüzden onları takip edin. Akburç yorumları yirmi üç Ocak özellikle bu gece düşüncelerinizi gerçeklikle yüzleştirin. Gün boyunca sudan çıkmış bir balık gibi olabilirsiniz fakat güne battığında aniden talar yerine oturmaya başlayacak. İnsanların bu akamdan sonra ruh halinize karşı daha ilgili ve duyarlı olacağını göreceksiniz. Sevdiğiniz biriyle evde vakit geçirin. Kendini toplayın ve organize olun. Y ve kariyer burç yorumları yirmi üç Ocak İnsanlar sizi kontrol etmeye çalıştığında bunu hokarlamıyorsunuz. Çok bağımsızsınız ve ileri kendi yöntemlerinizle halletmeyi seviyorsunuz. İnsanlar sizi eleştirdiklerinde onlara kan dondurucu bakışlar atıyorsunuz. Kendi kendinizin patronu olduğunuzda, İyini en iyi şekilde yapan çok enerjik bir insan oluyorsunuz. Bugün yönetimde ya da başka bir otorite kaynağında güçlü kişilikler size odaklanabilir. Üstünüze alınmadan önerilerini dinlemek için elinizden gelenin en iyisini yapın. Maddi durum burç yorumları yirmi üç Ocak bu, global bir bakış açısına sahip olacağınız bir dönem. O anki gök haritasından faydalanmak için, ruhen veya seyahat konusunda bazı kitaplar okumak isteyebilirsiniz. Uzun bir tatile çıkmak isterseniz, normal rutininizde bu olmasa da şirketiniz sizi uzak bir yere gönderirse ayırmayın. Tereddüt etmeyin. Çıkın, açık ve engin denizde temiz bir hava alın. Yayın burç yorumları yirmi üç Ocak hayatının bir değerlendirmesini yapmak için uygun bir gün. Dalgın bir moddasın, başına gelen farklı farklı ileri dönüyorsun. Kaderin kurban mı olduğunu yoksa aksine kaderin üstünde bir kontrole mi sahip olduğunu merak ediyor gibisin. Derin düşünebilen birisiyle konuman iyi olacaktır. Danlayacağın bu iyi dinlerken ilham alabilirsin. Ya da spiritüel edebi eserler okuyarak durumuna açıklık getirmeyi deneyebilirsin. Genellikle mantıklı davranmaktan ziyade sezgisel hareket ediyorsunuz. Ancak bugün bu iki yönünüz birbiriyle çelişkiye düşecek. Bir an soylu ve yüce kavramlar dönürken bir an sonra pratik yanınız ağır basabilir. Bugün her şeyi açıklığa kavuşturmaya çalışmak yerine her zamanki aklınızın yeniden devreye girmesini bekleyin. Bunu yaparken bireyler okumak size iyi gelebilir. Kariyerinizde yeni kararlar gündeme gelebilir. Yinizde fırsatlarla karşılayabilir. Diyimler yayabilirsiniz. Beklediğiniz bir para elinize geçebilir. Yatırımlarınız, gayrimenkul konuları gündeminizde olabilir. Ortak kazanımlar, ortaklıklar ve ticarette dönümler yayabilirsiniz. yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir Cuma yorumu. Bugün, Genel olarak pozitif etkiler alıyor ve yapmak istediklerinizi daha planlı bir şekilde yürürlüğe koyuyorsunuz. Fiziksel ve zihinsel olarak oldukça güçlüsünüz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabilecek olmanız da önemli. Kendinize olan güveninizin bugünlerde üst seviyelere çıkma ihtimali var. Hedeflerinize adım adım ulaşabileceğiniz bu süreçten dilediğiniz gibi yararlanacaksınız. Oğlak Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Oğlak Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Ak ve ilgi hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa onu çözümlemeye çalışmalısınız. Amacınız huzur ve mutluluk elde etmek ise, atacak olduğunuz adımlar ona göre atmanız gerektiğini de unutmayın. Planlı olmaya devam edin. Oğlak Burcu günlük yorumu kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün, yeni deneyimler elde edecek ve istediğiniz adımlar atmaya başlayacaksınız. Ansin genel olarak sizden yana olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Mücadele etmekten kaçınmadığınız sürece herhangi bir aksaklıkla da karşılaşmayacaksınız. Oğlak Burcu günlük yorumu maddi durum. Oğlak Burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddiyatla ilgili konularda zorluklarla karşılaşacak olsanız daha üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya devam edin. Dengeli ve planlı olmanız gereken bir gün. Partneriniz ile birlikte tutkulu ve romantik anlar geçirmek istiyorsunuz. Yenize karşı büyük bir hevesiniz var ve ortaya çok başarılı çalışmalar çıkarıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlara pozitif enerji yayıyorsunuz. Hoşunuza giden, sevdiğiniz ve keyif aldığınız aktivitelerde yer alabilir. Biraz çabayla kendi kendinizi yımartıp mutlu edebilirsiniz. Sanatsal ve estetik konularla ilgilenebilirsiniz.